Herkese merhaba. Şehirde Bir İnsan programının yeni bir bölümüyle bir aradayız. Ben Işıl Tanırmak, yayıncı arkadaşım Eda, dış sesimiz yine her zaman olduğu gibi Sinan!
Merhaba. <laughs> Evet.
Merhaba. Yönetmenimiz Burak ve ekip arkadaşımızla beraber bugün çok önemli, güzel, çok sevdiğimiz ve biliyorum birçok kişinin beklediği bir konuyla başlıyoruz.
Evet.
Ve konuyla aynı zamanda da konukla başlıyoruz.
Konukla. Evet.
Bu aslında bir dizi şeklinde olacak. Bugünkü birinci bölümü gökyüzü ve astroloji üzerine çekeceğimiz bir bölüm. Konuğumuz, bugünkü konuğumuz sevgili arkadaşımız astrolog Elvan Şeker. Merhaba Elvan, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz
Nasıl
Namı
de iyisiniz.
keyifler?
değer Kozmik Yogini değil mi?
<chuckles>
<laughs>
Evet, Kozmik Yogi'nin de sahibi. Bu arada biz Elvan'ın evindeyiz. Bizi misafir etti ve sana çok teşekkür ediyoruz Elvan.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Evet.
Elvan kimdir? Senden kısaca seni dinleyebilir miyiz?
Evet, neden Kozmik Yogini onu söyleyeyim olmazsa.
Evet. Aynen.
Çünkü o sorulan bir şey. Aslında ben mühendisim. Uzun yıllar mühendislik yaptım. Kimya mühendisiyim. Mühendislik yaparken de aslında hep arayan biriydim, öyle söyleyeyim. Ve yıllar içerisinde spiritüel öğretilere hep meraklı yanımdan dolayı birçok çalışma yaptım, birçok kitap okudum, birçok eğitime katıldım ve yaklaşık bir 12 yıl önce yogaya başladım.
Güzel.
Yoga eğitmeni oldum. Bir taraftan hep hayatın başka bir tarafını sorgulayan biriydim ve teknik işleri.
12 yıl da uzun bir süre aslında.
Evet.
Güzel bir süre.
Evet. 12 yıl ve çok şey değiştirdi hayatımda yoga. Aslında teknik işlerin bana göre olmadığını daha üniversiteye başladığımda <chuckles> bir hayal kırıklığıyla anlamıştım.
Anlamışız.
O üniversitede bir hayal kırıklıkları oluyor çoğumuzda, değil mi?
Evet.
Ne okuyorum ben şimdi, nasıl
Herkes bir ah
Yani evet,
olacak bu işler şeklinde.
bu gelecek
16-17 yaşında bu kadar hayati bir karar almak kolay bir şey değil.
değil.
Herhangi bir yönlendirme de tabii o zamanlarda, şimdilerde daha farklı her şey ama o zamanlarda çok da kişinin yeteneğine göre değil, hani piyasaya göre, Türkiye'ye göre, dünyaya göre falan seçimler yapıyorduk.
Mümkün değil. Evet. Evet. Evet.
Ben de öyle çalışkan bir öğrenci olduğum için işte mühendislik okudum. Ama bunu yapmayacağımı biliyordum bir şekilde. <chuckles> O içimde o vardı ve hep yırtmaya çalıştım açıkçası yıllarca. Değişik değişik işler yaptım. En son freelance bir sisteme kendimi geçirdikten sonra bu çalışmalarıma daha ağırlık vermeye, zaman ayırabilmeye başladım. İşte yoga eğitmenliği, sonrasında <chuckles> astrolojiyi de zaten bütün hani hayatımın en büyük kırılma noktası diyebilirim.
Evet.
Çünkü kendimle ilgili çok şey keşfettikten sonra ve uzun bir gözlem sürecinden sonra işte eğitimler vesaire derken buralara geldim diyebilirim.
Ondan harmanlanmış yani Kozmik Yogini diye çok
Aynen.
Evet, işte kozmik tarafı, hani kozmik aslında çok genel bir isim.
iyi.
Hani biraz hani sadece astroloji değil, hani bir koca bir sistem, bir düzen, hayatın
Evet.
Aslında seni yani hem yoga konusu
anlamı <chuckles> şeklinde.
Aynen.
üzerinde hem de astroloji üzerinde konumlandırabiliyoruz işin açıkçası.
Evet, yani yogayı çok seviyorum. Dersler de veriyorum ama esas hani ana yolum Şöyle söyleyeyim, yoga hep olur, ama ana yolum astroloji. Çünkü
Eğitimler oluyor değil mi? Şu an mesela online üzerinden ya da birebir eğitimler veriyorsun anladığım kadarıyla.
şöyle,
Ve danışanların oluyor herhalde.
evet, yani şu an ben eğitim vermiyorum. Çünkü eğitim vermek <laughs> çok uzun bir deneyim sonrası yapılan bir şey. En azından bir 15 yıllık bir deneyim olması gerekiyor. Onun için tabii ki o yoldayım. Çok istiyorum. Zaten haritamda bunu vaat ediyor. <laughs> Onda bir sorun yok yani.
<laughs> O haritalar çok şey söylüyor.
O aynen.
Evet.
Evet, peki bir şey soracağım. Bu mühendislikten şeye yönelirken astrologluğa haritana bakarak mı yaptın ya da burcunda falan mı çıktı?
Tabii.
Nasıl oldu?
Ya şöyle, nasıl astrolog
Şunda falan mı çıktı?
Nereden çıkıyor bunlar?
oldum?
Borcumda
Falında
<laughs>
<laughs>
çıkmıştı.
astrolog var.
Malum mu oldu?
<laughs>
<laughs>
Ya bu cevabı uzun kısaltmaya çalışacağım. <laughs> Şöyle, herkes gibi ben de aslında zor bir dönem geçiriyordum birkaç sene öncesinde. Ve artık böyle hiçbir şey anlayamadığım, hiçbir şey anlamlandıramadığım ve bildiğim her şeyin <laughs> yanlış olduğunu düşündüğüm bir sıfır noktasında astrolojiyle hep ilgileniyordum aslında. Hep biraz biraz bildiğim, okuduğum, araştırdığım bir alandı. Fakat çok detaylı bilmiyordum. Haritamı el yordamıyla Google'dan bakıp bakıp anlamaya çalışıyordum.
Hmm.
Sonrasında ya çok hayat gerçekten inanılmaz bir matematik var, bir sistem var. Tıkır tıkır her şey zamanında geliyor. Ve o dönemde ben astrolojiyle anladım. Ve çok önemli bir trans alıyormuşum. Çok hayatımın çok hayati bir dönemiymiş.
Evet.
Sonradan dönüp bakınca ben neler yaşamışım falan gibi. O şekilde girdi hayatıma ve orada bulduğum bilgilerle ben bütün cevaplarımı alabildiğim için astroloji. Yani şu an o yüzden bunları konuşuyoruz.
Güzel.
Çok muazzam bir dönüşümdü ve insanlar bunu, yani kendim de danışmanlık aldım. Hocam olacak kişiden sonra da. Ve kapıdan çıkarken şunu dedim. O kadar değerli bilgiler ki ben bunları biliyor olsaydım bu kadar zorluk hissetmezdim ve bunları herkes bilmeli deyip bir yemin ettim yani. <laughs> O şekilde astrolog olmaya resmen baş koydum.
Bir paylaşımcılığın da aslında kapısını açmış oluyorsun böylece.
Evet. Peki o kapıdan sana insanlar nereden ulaşsın?
Evet.
Yani Instagram'dan mı senin bu bilgilerinden faydalanabilsinler yoksa bir siteden mi? Nasıl ulaşsınlar?
Evet.
Şöyle, Instagram ağırlıklı kullanıyorum yoğun olarak. Cosmic Yogini diye bir Instagram hesabım var. Oradan ulaşabilirler.
Muhtemelen yönetmenimiz de programın sonunda alt kısma geçmiş olacaktır.
<laughs> Tamam.
<laughs> Kozmik Yogi'nin.
Oradan ulaşabilirler. Mail atabilirler.
O zaman müsaade edersen senin için ve bugün için, bugüne özel derlediğimiz
cosmicyogini@gmail.com.
Evet, sorularımız.
sorularımız var. Dizimizi en azından şimdi başlatmış oluyoruz sorularımızla.
Evet.
Bu sorular birçok kişinin merak ettiği, aslında derlenmiş, bize de daha öncesinden gelmiş sorular. Müsaadenle başlıyorum efendim.
Evet, hadi bakalım.
Evet,
Çok uzun bir seri başlıyor şu an
Aynen,
herkes hazır mı?
ya.
Aynen.
çok uzun bir seriyle
Şu an dizi çekiyoruz.
Yani
karşınızdayız.
Çok heyecanlıyım.
bir 20 yıl konuşabileceğim kadar konu var
Evet, çok heyecanlı.
<laughs> Biz yaşlanmışız.
arkadaşlar. Yani bu
Ben şuralarda yatıyorum falan. Bakıcılarım geliyor falan.
bayağı bunlar retro dönemler olacak yani bir gün. Çünkü astroloji gerçekten dipsiz bir kuyu yani. Bitmeyen bir alan. Başlayalım.
İşte biz şu an o taşı atıyoruz o kuyuya.
Şimdi ilk bölüm felsefeyle.
<laughs> Aynen.
İlk sen gir bakalım.
İşin biraz felsefik boyutlarına girmiş oluyoruz.
Evet.
Neden gökyüzü diye bir çıkış, sert bir çıkışla neden gökyüzü diye bir soruyorum.
Evet. Neden? <laughs>
Burada şununla da birleştiriyorum. Tarihten bugüne insanları gökyüzüne yönlendiren ve soru işaretlerini gökyüzünde arayışa iten unsurlar neler? Yani bu gökyüzündeki durum nedir?
Nereden başlamış?
Neler oluyor bu gökyüzünde?
Ne oluyor?
Evet.
Şöyle aslında tabii çok eski bir bilgi, astroloji bilgisi. Tam milattan önce 2000'lere. Adem'le Havva'ya kadar gitmeyeceğim, merak etmeyin. <laughs> Yani bir konuşma potansiyelim var ama o kadar gitmeyeceğim. <laughs> Yani milattan önceler de gayet uzun aslında ama şöyle bir hani çok üstten üstten anlatayım. Bir gün belki çok derinlemesine bunu ayrıca konuşuruz.
Evet.
Evet.
Milattan önce 2000'lerden bugüne gelmiş bir öğreti bu. Çok kadim ve çok eski. İşte Sümerler zamanında başlıyor. Sonrasında işte Babillerle birlikte ilk yazılı, işte neden bunu yapmışlar? İşte güneşi görmüşler, ayı görmüşler. Onları izlemeye başlamışlar. Onların işte geçişlerini, fazlarını, döngülerini incelemeye başlamışlar. Bunu neden yapmışlar? Hani <laughs> yani niye yani bu
Evet. Öncelikle bu.
Niye bu?
amaç ne? Aslında amaç çok dünyevi şeyler. Şimdiki gibi ne zaman evleneceğim sorusuyla astroloji hani <laughs> bunu merak ettiklerini zannetmiyorum.
O zamanın önemli olan soruları vardır.
Evet.
Yani o zaman örneğin ne önemli?
Gündemdeki sorular vardır.
Nil Nehri ne zaman geri çekilecek? Efendime söyleyeyim. İşte deniz ne zaman çekecek gibi sorulara galiba yanıt bulmuşlar.
Ya şöyle
Evet.
Daha çok astronomiyle ilgili galiba, değil mi?
aslında ilk Evet, şöyle, yani çok dünyevi şeyler. Mesela ekinler, tarım çok önemliydi o dönemlerde ve ekinlerini ne zaman biçecekler, ne zaman ekecekler, ne zaman sulayacaklar.
Hı, aynen.
Bir de zaman kavramı yok o zamanlarda. Yani şimdi kişiler, insanlar hani bir zaman kavramı oluşturmaya, hayatı düzenlemek için hani zamanın olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Hani ayın evreleri, döngüleri, hani 28 gün boyunca ay işte evreler geçiriyor. İşte güneş belli turlar atıyor, döngüler, Venüs, Güneş ve ay gözlemleniyor. Onların döngülerinden kendilerine bir takvim, ilk bilinen işte güneş takvimi de Maya takvimi aynı zamanda.
Evet.
Yani bir zaman algısı, aslında ilk adım hani zamanı anlamak, hayatı düzenlemek, ekin, işte ekinler, tarım vesaire bunlarla ilgili bir plan oluşturmak. Sonrasında da işte kıtlık, ölüm, savaş, doğal afetler, işte bunları öngörmek, bunları önceden tahmin etmek için ve tabii en başında aslında Tanrı olarak da tapınmışlar.
Hmm.
Hani Sümerler'de ilk başladığında işte Güneş'e, Ay'a tapınma durumu, Venüs'e.
Evet.
Evet, hareketli olan gezegenler. Yani gezegenlere bir tapınma söz konusu.
Evet, ona yakın olduğu için ilk onları tabii tespit görebiliyorlar falan.
Yani yıldızlar değil anladığım kadarıyla burada gökyüzündeki hareket eden cisimler. Yani gezegenler üzerinde.
Ya Güneş ve Ay aslında gezegen değil, ışık dediğimiz bir şey.
Gezegenler üzerinden.
İşte Venüs gezegen. Tabii hani gözlemleyerek hani zaman içinde tabii hala daha bulunan asteroidler var, gök cisimleri var günümüzde.
Tabii.
Hala bilinmeyen kim bilir neler var.
Çok var.
Hala çıkıyor yani.
<laughs> Ne daha çıkacak
<laughs> Hala.
Evrende yalnız değiliz.
ne de asla.
<laughs>
Evet, hala çıkıyor. O dönem işte Güneş Ay'la başlamış olay. Çünkü hemen o en yakınlarında olduğu için Güneş sistemi.
Süper. Yani burada gökyüzü gerçekten anlamlandırılarak o zamanki gündemde ne varsa
Evet.
Evet.
ona konuşlandırmışlar aslında.
Yani oradaki işte konu mundane astroloji dediğimiz bir şey, alan var. Çok eski bir astroloji türü. Hani günümüzde de incelenen bir tür. Onu da ayrıca konuşalım çok detaylı. Yani mundane nedir? Dünyasal konular kişilerin merak ettiği.
İşte aslında onu soracağım. Mesela bu gökyüzü ya gök cisimleri falan hani dünyayı bizi nasıl etkiliyor bunlar? Yani neler
Çok güzel bir soru.
<laughs>
yapıyor?
Çok
Ya evet.
Ne yapıyor bu bize?
güzel bir soru.
İnsanların çok özellikle Merkür retrolarında falan Merkür bana ne yapabilir diye bir
Bu
Evet, ne yapar?
atar.
Ama neler yapıyor?
gezegenlerin bizle derdi ne? Derdi
Derdi ne
Evet.
var mı ya da?
Evet, bir atarlanıyor insanlar.
bunların, evet.
Yok işte Satürn'denmiş, yok Merkür'denmiş. Ya şöyle aslında bence önce bir barış imzalayalım. Çünkü beraber yaşıyoruz. Yani kimse bize düşman değil yani.
Evet, seve seve beraber yaşıyoruz artık.
Evet. En lanet gezegen Satürn, Plüton bile düşman değil. Hepsinin bir anlamı var. Bunları zaman içerisinde zaten konuşuruz. Soruyu unuttum dermişim. <laughs> Her şey nasıl etkiliyor?
Ya.
Ya şöyle aslında <laughs> bir an unuttum ama.
Bir de şey yani.
<laughs> Ama bir an sürdü yani.
Neden yani?
Bir çok kısa.
Neden bir konum değişince insanın hayatı değişebilir ki ya da başka bir şey olabilir?
Ya da neden değişsin?
Aynen.
O da tehlikeli bir soru olabilir.
Yani durduk yere.
<laughs>
Ya aslında evet, şimdi en temelde hani onlar beni yönetemez diyen bir başkaldırı var insanoğlunda.
<laughs> Ne güzel yaşıyorduk yani.
Hani ben
Evet, bende olduğu gibi.
Evet.
<laughs> Evet.
evet <laughs> kovalar öyledir zaten. Ya bende de var çünkü ben şöyle söyleyeyim, hani bunları paylaşan, anlatan, danışmanlık veren kişi olmadan önce uzun zaman gözlemledim. İnanın çok sorguladım, çok gıcıklık yaptım ve hep böyle çok hani tartışmalara girdim ve gerçekten gözlemleyerek anladım kendimde ve etrafımda. Dolayısıyla hani böyle bir yoldan geçtiğimde belirteyim, çok mistik biri olarak doğmadım.
Evet.
Hiç öyle değilim.
Hani direkt kabulleniş değil, sorgulayarak bir sonuca varma.
Hayır. Ben çok hava elementi olan bir insanım. Zaten mühendislik formasyonum var. Dolayısıyla hayatı zihinle hani bir anlamam lazım. Yani bir temellere oturtmam lazım ki bir de insanlara anlatayım. Hani kendimi geçtim.
Evet.
O çok büyük bir sorumluluk çünkü. Şöyle <laughs> soruyu unuttum. <laughs> Yok yok, şaka şaka yaptım.
Neden? Neden?
<laughs> Şaka şaka.
Şaka yaptım.
<laughs> Unutmadım.
<laughs> Şaka yaptım.
Ay benim de B12 eksik, sıkıntı orada artık. Oley diye gideriz.
<laughs> Eyvah, biz seninle süper ikili.
<laughs> Harika oluruz.
Ben programa gelmeden dil altı almıştım B12.
<laughs> Harika.
<laughs> Harika bir ekip olduğumuzu <laughs> göstermiş.
<laughs> Aynen, mükemmel.
Neyse, dış sesimiz var Allah'tan.
Allah'tan.
<laughs> Şöyle bir manyetik enerji var aslında, öyle anlatalım. Yani bu tamamen fizik, astronomi, hani o açıdan bakalım. Şimdi her şeyin bir enerjisi var. İşte benim bir enerjim var.
Evet.
Enerjinin katı formuyum. Sen öylesin, bu bardak öyle, işte enerjinin sıvı formu var, işte sular, hava formu var. Yani her şey bir enerji. Bunu artık bilimsel olarak kabul etmişim değil mi sevgili dış ses?
Evet. Kabul ettik.
Yok.
Buna karşı çıkmazsın herhalde.
<laughs> Yok, ben tahta
<laughs>
Artık buna da
formuyum.
<laughs>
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 Tahta
tahta.
Enerjinin tahta formu.
Olabilir.
<laughs>
Neyse.
Olabilir dedi.
<laughs> Ya yok.
<laughs> Stüdyoda gergin anlar.
Neler ya, dış sesin ortamı terk etmesini
Ya
<laughs>
bekliyoruz.
Rap müzik.
biraz gıcık bir espri yapacağım da sonra yapacağım. Herkes yani.
<laughs>
Bir sonraki bölümde gıcık espri geliyor. Bizi takip etmeye devam edin.
Az sonra.
Yani bu enerji sonuçta hani her şey bir enerjiyse biz bir enerji alanı paylaşıyoruz hepimiz. Ben, sen, ağaçlar, denizler, işte dünya gezegeni, ay, yani güneş sistemi daha bilmediğimiz neler, hepimiz bir enerjinin içerisinde hani bir düzende yaşıyoruz ve bu enerjiyle birbirimizi etkiliyoruz.
Evet.
Hani en basitinden bir ortama girdim, ay çok elektriğim tuttu dediğimiz bir kişi.
Evet.
Yani orada bir konu var, görmediğimiz bir şey var. Enerji illa görülebilen bir şey değildir. Biz gözle gördüğümüzde inanmak gibi bir hani insanoğlu biraz düz bakan bir tarafımız var. Ama işte güneş mesela geceleri görünmüyor, yok mu? Ay şu an görünmüyor, yok mu?
Hani görmediğimiz şey yoktur demek.
Yani.
Evet.
Dış ses bana kötü bakıyor.
Evet. Yo, doğru söylüyorsun. Orada o da bakamaz.
Artık şu an evet dış
<laughs>
<laughs>
Yok.
ses bile yok
Toplanın
Bunda da kötü
yani.
abi falan.
bakarsa onun problemi. <laughs>
Yok canım, konumunu değiştirir. Geri sonuçta varlık hiçbir zaman yok olmaz. Var
Vallahi.
Evet, evet, evet.
olan bir şey yok olamaz yani.
Ruhun sonsuzluğu gibi. Yani sonuçta bir enerji alanı paylaşıyoruz ve hani Merkür'ün geri gitmesi evet bize bir şey yapıyor. Dünya da şimdi biz de onları yapıyoruz belki. Nereden biliyoruz? Dünya geri gidiyormuş diye belki orada da aksiyon alıyorlar yani.
Yani.
Hani sonuçta bir enerji, ortak bir enerjinin anlamlandırılması olarak kısaca anlatayım.
Hmm.
Tabii ki bunun içerisinde hani astronomiden sonra mitoloji girmiş. İşte
Evet.
Yani.
Yunanlar, Romalılar mitolojiyle astroloji birleşmiş. Bunları evet,
O muhteşem şey olmuş işte.
Onlar.
Birleşince.
muhteşem olmuş gerçekten de. İyi ki de birleşmiş yani.
Bence de.
Bunların hepsiyle bir anlamlandırma ve bir sembol dili aslında astroloji. Böyle anlatayım. Hani etki dediğimiz şey bizim ikimizin birbirimizi etkilediğimiz gibi Merkür'ün, işte Satürn'ün bizi etkilemesi diye kısaca anlatmış olayım.
Teşekkür
Harika oldu.
Peki
ediyorum.
Yani anladığım kadarıyla enerjinin anlamlandırılması astroloji bu kadar.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle öyle.
burada merak ettiğimiz konulardan bir tanesi de astrolojinin içeriği, yani kapsamı nedir? Yani burada dünyaya ve yaşama ait olan her şeyi kapsar mı? Öyleyse tüm gizemler çözülmez miydi?
Bitkiyi de içerir mi mesela? Yani
<laughs> Yani tüm gizemleri çözecek kadar zeki değiliz arkadaşlar insanoğlu olarak. Hani insan o kadar mükemmel bir varlık değil. Bir beynimizi bile kullanma kapasitemiz vardı. Ses kesin biliyordur o yüzdeyi. <laughs> Teknik bir insan olduğu için. Yani dolayısıyla
%10'larda mıydı? %15'lerde miydi?
ben
öyle bir şey
Bir
öyle bir şey
diyebiliyorum.
Einstein %18'di galiba.
biliyorum. <laughs> Aynen.
Yani onu...
O da o kadarını açtı işte ama daha diğerleri.
Adamın beynini de açtılar ya, baktılar sonra <laughs> bunda bir özellik var mı diye.
Düşün. Kesin mi? Bunda bir şey var mı?
Ama çok önemli bilgi değil mi yani
Çok.
Evet.
baktığınızda hani bilimsel anlamda kendimizi kıyaslamak adına bizim için küçük düşürücü olsa da <laughs> yine de güzel bir bilimsel veri.
Yani.
Yani soruyu yine unuttum. <laughs> Eyvah eyvah.
Burada astrolojinin kapsamı, hani astrolojinin kapsamı nedir?
Evet, evet. Yani astroloji tüm gizemleri çözemeyiz. Zaten insan hiçbir şeyle tüm gizemleri çözemez.
Evet.
Çünkü yaratıcı değiliz. Birçok şeyi anlayabiliriz. Yani kapsam deyince şimdi bir kişiden mi bahsediyoruz burada mesela yoksa bir ülkeden mi? Neden bahsettiğimiz çok önemli ama
Aynen.
Evet.
Ya örneğin Işıltı'nın hayatını yorumlarken bir ülkenin de hayatını yorumlayabilir misin?
kişi üzerinden mesela bir örnek verelim.
Ya da bir köpeğin, bir kedinin kapsamı dediğim bu.
Hı hı.
Tüm dünyayla bir insanı sanırım.
Ya da Işıltı'nın dokunabileceği bir kedinin, köpeğin ya da Işıltı'nın dokunabileceği bir insana.
Anladım. Şöyle şimdi hani dedim ya Babil, Sümer falan onlar işte Ekinler, Mekinler şimdi.
Hı hı.
Oradan sonra tabii Amerika'da modern astroloji kavramı. Tabii çok arada çok büyük dönemler var. Oraları şu an şimdilik es geçiyorum. Yine her şeyde olduğu gibi yine Amerika her şeyi <laughs> bir baştan böyle bir evet günümüze bir uyarlıyor.
Rüyalar kenti.
Orada modern astroloji kavramı ortaya çıkmış.
Ya da psikolojiyle birleşiyor.
Evet, insan aslında hümanist bir yaklaşımla insan psikolojisini keşfetmek, insan potansiyellerini daha doğrusu psikoloji demeyelim sadece, insanın potansiyellerini keşfetmek üzerine modern astroloji kavramı ortaya çıkıyor.
Potansiyelini.
Günümüzde de kullanılan teknik.
Ve biz bununla, yani modern astroloji, klasik astroloji de temeli bu işin. Modern astrolojiyle, tabii bunun türleri de konuşuruz sonra.
Evet.
Bir kişinin kim olduğu, karakteri, yapısı, duygusal dünyası, zihni nasıl çalışıyor, ebeveynleri nasıl kişiler, ebeveynleriyle ilişkileri, işte çocukluğunda travması var mı, bilinçaltında ne var bu kişinin, mesleki potansiyelleri ne, yetenekleri ne, hayat içerisinde zorlanacağı alanlar neler olacak,
Evet.
Hepsini o zaman.
nelerle sınanacak, onları nasıl geçebilecek, bir de bu. Ve onun dışında işte mutluluk potansiyeli, ilişki potansiyeli, evlilik potansiyeli, çocuk potansiyeli, sağlık konuları, yani neredeyse cevap alamayacağımız soru yok diyeyim mi demeyeyim mi bilmiyorum ama evet, çok nokta atışı teknikler de var
<chuckles> Yani. Evet.
Aslında çok şey demiyorsunuz siz.
astrolojide artık.
Yani kesin bilgiye ulaşılacak diye bir şey yok. Yine bir
Varsayımsı yani şu seçenek
Evet, evet.
görecelilik, bir aslında evet bir
sunuyor aslında yani. Bu da olabilir, bu da olabilir
Potansiyel.
pay var aslında orada, değil mi?
gibi.
Ya şöyle, şimdi koca bir insanın düşün ne kadar komplike, hayat ne kadar komplike bir şey, ne kadar çok değişken var.
İnsan olduğu yer zaten komplike.
<chuckles>
Evet, evet, yani hayat çok komplike bir şey ve hani 12 burç, işte birkaç gezegen, tam çok fazla gök cismi vesaire. Hani böyle çok nokta atışı yapmak değil, orada potansiyeller vardır. Bir Mars bize bir sürü potansiyel verir, bir işte Ay bize bir sürü potansiyeli anlatır ya da işte bir takım yıldızı birçok potansiyeli anlatır. Bunların kombinasyonuyla biz olasılıklar.
Hı.
Ama o enerji mutlakiyet yoktur astrolojide ama mutlakiyet şurada vardır.
Evet.
O enerji bir şekilde çalışacaktır. O enerjinin çalışma şekilleri farklı olabilir kişinin hayatında. Bir örnek vereyim mi? Uzar mı? <laughs> Vereyim.
Ya hızlıca verebilirsin.
Yo.
Evet.
Tamam. Şöyle mesela işte Mars...
Onay çıktı, tamamdır.
<laughs> Zaten birazdan kol saati fırlatacağım.
<laughs>
<chuckles>
Mesela bir Mars gezegeni kişinin, işte Mars gezegeni birazcık agresif bir gezegendir. İşte eylemlerimizi, irademizi, gücümüzü anlatır. Aynı zamanda savaşları, krizleri anlatabilir. Kişinin işte bir şekilde orada bir şiddetin de dahil olduğu bir potansiyeli anlatır. Diyelim ki kişinin 8. evine yerleşmiş ama sakın şimdi insanlar kalkıp eyvah Mars 8. evimde şu olacak
Allah hayır.
<laughs>
demesin lütfen.
<chuckles>
Hani böyle bir şey değil astroloji. Onun yaptığı açı bağlantıları vesaire çok önemli.
Tabii.
Orada hani kişinin o evde hani o Mars'la bir şekilde biraz daha sert o Mars'ın fonksiyonlarını yaşayacağını söyleyebiliriz. Yani ameliyatlar olabilir, işte hani bir şekilde sağlık konuları olabilir ya da şiddet içeren konuların içerisindeki sağlık orada çok vurgulu.
Evet.
Şimdi kişinin haritasında bu var.
Yani.
Şimdi oradaki potansiyeller hani <laughs> şey, o kan çıkacak bir şekilde orada bir şiddet, hani o Mars o 8.
<chuckles>
evde biraz sert çalışacak. İki örnek vereyim. Kişi işte cerrah olabilir mesela. Ya da hastalıklarla muhatap olup hayatı boyunca bir dizi ameliyat olabilir.
Hı.
Ya da kasap olabilir, <laughs> dövmeci olabilir.
Yani.
Yani anlatabiliyor muyum?
Ya.
Hani
O
Evet, evet.
çok seçenek var.
kanı görecek o hayatının bir yerinde.
O enerji kesin çalışır diyebiliyoruz. Fakat hangi yönde çalışacağı da tabii o yorumlamak
Yönlenme
Evet.
çok önemli orada.
meselesi.
Yani astroloğun yorumu, haritanın, yani orada bir yorum
Evet, aynen.
Tam olarak onu soracağım yani.
konusu.
Aslında peki bu hani kaynak ne? Yani o veriler, yorumlar neye göre nasıl yapılıyor peki?
Şöyle, yüzyıllardır bunlar incelenmiş, kaç insan hayatında işte milattan öncelerden başlamış serüven, siz düşünün.
Evet.
Çok ciddi bir veri var aslında insanlığın elinde.
Yani kesinlikle.
Bizlerin işte astroloji derslerinde konuştuğumuz, öğrendiğimiz, anlattığımız bu kitaplar, işte eğitimler, bu verilerden yola çıkılarak bize anlatılan şeyler. Dolayısıyla hani şöyle düşünün, işte finans, borsa mesela öngörü yapılıyor değil mi? İşte altın işte önümüzdeki ay yükselecek.
Evet.
Neye göre? Önceki yıllarda ki dinamiklere bakılıyor ve o verinin üzerinden istatistik kullanıyor.
Bir veri çıkartılıyor.
İstatistik, evet.
İstatistik kullanılıyor.
Aynı şeyi yapıyoruz. Yani tam olarak hani bir veri bankası var. İşte Satürn Kova'daysa bunu yaşarız. Çünkü geçmiş yıllarda bu olmuş gibi.
Evet.
Kişi haritasında da böyle, dönem enerjilerinde de, transitlerde de verilere dayalı gözlem ve yorum sanatı olarak anlatabiliriz astroloji.
Evet, kişiye göre değişiyor ama o yıllar içinde yani gelen aslında danışanın ya da bu zamana kadar soru sorulan hani soruların cevaplarında varyasyon üzerinden ilerliyor o zaman. Yani bu kişide bu oldu, bu kişide bu oldu deyip ondan sonra bir genelleme gibi bir şey mi?
Ya tabii şöyle, şimdi kişi haritası ayrı bir konu, bir de aldığımız transit etkiler de ayrı bir konu ama hepsinin kaynağı aynı.
Evet.
Yani sonuçta hani Satürn Kova'dayken şöyle çalışır, bu etkiyi, bu enerjiyi verir. O kişinin hayatında Satürn Kova, dış sesimizin Satürn Kova.
<laughs>
<laughs> Satürn Kova'da olduğu için ona bir yaşam deneyimi, Satürn Kova sembolizması da bir yaşam deneyimini bir hayat boyu yaşayacaktır. Şu dönemde de transitte Satürn Kova.
Hı.
Biz de şu dönem o 2,5 yıllık transitte bütün hani dünya olarak o enerjiyi yaşıyoruz. Öyle anlatayım. Yani transitte o ayrı bir, daha detaylı bir konu aslında.
Hı. Diğer bölümlerde onlara değineceğiz.
Evet, evet, evet.
Peki burada şimdi astroloji dediğimiz zaman oradaki kelimelerin birleşiminde bir bilimselliği ön plana çıkartıyormuş gibi görünse de aslında teknik olarak astroloji bir bilim dalı değil.
Hı hı.
Burada bilim mi, bilim değil mi belki tartışılabilir. O farklı bir alanda da tartışılabilir.
Evet, çok tartışmaya açık.
Ama bunun bir bilim olmadığını düşünürsek bunun doğruluğu ya da geçerliliği neye göre ispatlanabilir?
Sence bir bilim mi?
Aslında bu tamamen hani buna verilecek cevap her zaman bir bakış açısıdır. Yani buna her astrolog ya da her kişi farklı bir tarafından bakabilir. Bilim diyenler de var, bilim değil diyenler de var. Ben ne bilimdir diyorum ne bilim değildir diyorum.
Yani şöyle
<laughs> Ara yolu seçiyorum.
<laughs> Kümülatif.
bilim olması için barındırdığı kriterlerin olması lazım.
Ya
Deney, gözlem vesaire.
Uluslararası kriterler, evet.
Aynen.
evet.
Gözlem, deney.
Gözlem, deney. Bunları biz de yapıyoruz. Ben hepinizin haritasından sizi gözlemliyorum. Deney, yani benim deneylerimde insanlar, dönem enerjileri, aldığım transitler takip ediyorum.
Kesinlikle barındırması lazım.
Yani astroloji tamamen gözleme dayalı ve çok meraklıdır astrologlar.
Hı hı.
Öyle olmak durumundayız. Çünkü sürekli bir şey öğreniyorum her insandan, her kişiden.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bunların üzerine dayandırılıyor. Hani şimdi bilimde de işte kontrollü deneyler yapılıyor değil mi? Belli bir teori ortaya atılıyor.
Ne?
Onun üzerine işte bir plan çerçevesinde işte deneyler yapılıyor. İşte doğa olayları, doğadaki bir şeyleri bir şekilde oradan hani bir takım kurallar oluşturmaya çalışılan bir insan çabası aslında bilim.
Evet.
Ha, bilim de çürütülüyor. Bugün bir şey bulunuyor, yarın başka bir şey
Tabii ki.
Tabii ki.
evriliyor.
Kendini geliştiriyor daha doğrusu.
Evet.
Evet, kendini geliştiriyor. Astroloji de böyle. Şimdi tabii hani astroloji çok yanlış bir algı da olduğu için, hani bir de çok da az bilgi de olduğu için hani ne demek bilim diye bir hani bir isyan, <laughs> hani bilim dendiğinde insanlar bir ne yani hani fal gibi işte, ne bileyim kehanet, yani farklı farklı algıları
Evet.
Kehanet ya da.
olduğu için yani kehanet vardır astrolojide ama hani bir fal türü bir şey değildir aslında. Tekniğe dayanır çünkü.
Teknik. Ya, evet.
Veriye dayanır yani.
Ya, aslında, hani, mesela şu an internet bizi buna karşı çok aslında yani interneti iyi de kullanabiliriz, kötü de kullanabiliriz. Astrolojiyi aslında bunu araştırırken, hani, bunu ne açıdan baktığımız da önemli. Hani, işte, manipüle de edebiliriz bunu ama hani evet.
Yani her konuda olduğu gibi aslında bu konuda da deformasyona çok müsait.
Aynen, kesinlikle.
Yani her konuda olduğu gibi. Yani aslında falla ilişkilendirilmesinin ya da bir bakla falıyla ilişkilendirilmesinin sebebi de budur.
Evet. Tabii, bu güveni nasıl sağlayacağız aslında?
Yani bunun deformasyona çok müsait olduğu için falla ilişkilendiriliyor.
Anladım.
O yüzden yani
Evet, evet, evet,
Evet.
her astrolog da astrolog değil bence yani.
kesinlikle. Ya muhakkak tabii her şeyde olduğu gibi insanlar dönem dönem çok insan bir şeyi yapar.
Evet.
Sonra birileri bırakır, birileri kalır. Ya bu her zaman bir sirkülasyondur. O yüzden bir de şu dönem Kuzey Ay düğüm ikizler enerjisi yaşadığımız için gerçi bitmek üzere artık çok bilgi, çok kişi, çok anlatan, çok eğitim vesaire. Tabii bunlara çok dolduk yani. Şöyle, yani şimdi fal ayrı bir konudur. Biraz daha sezgiyle yapılır. Hani daha mistik güçlerini kullanır kişiler, duru görüsünü, algısını kullanır.
Evet.
Ama hani bizler aslında verilerden yola çıkarak, yani ben bir haritayı yorumlarken hissediyorum bu olacak <laughs> demiyorum yani.
<chuckles> Yüklendi bana deyip de değil.
Tamamen bir araştırma. Evet, yani kendi gözlemlerim, o işte açı bağlantıları. Sonuçta bir teknik var yani haritayı da konuşuruz sonra haritanın ne olduğunu gösteririz hatta bir
Bir matematik var aslında işin içinde.
Tabii.
Evet.
konuşuruz falan.
Ben birebir şahit oldum. Öyle kolay şeyler değil.
<chuckles> Değil.
Zaten şöyle hani nasıl güvenmeliyim sorusu ben şöyle yapıyorum.
Gerçekten. Evet.
Şimdi bana gelen danışanlar zaten geldiyse hani benden alacak o bilgiyi. Zorla ben hani birini oturtup anlatırsam olmaz.
Hı.
Kişi çünkü almaz.
Tabii ki.
Birisi istediğinde bilgi verilir. Ve ben hemen önce eğer ki herkesin de bir şüphesi oluyor. Yani bir merak ediyorum ama çok da güvenmiyorum değil mi?
Evet. <chuckles>
<laughs> Şimdi oradaki o şeyi kırmak için kişideki, çünkü gelmiş de hani aslında hazırım ama beni ikna et önce gidiyor.
Evet. Evet.
Ben hemen geçmişine biraz dönüyorum.
Önce bir beni ikna et.
Geçmiş transitleri, işte geçmiş 3-5 yılındaki önemli aldığı transit etkilerden bu kişi bir şeyler yaşamış garanti.
Kırılma noktaları.
Evet.
Burada ne oldu diyorum, şurada ne oldu? O zaman diyor ki sen bunları nereden biliyorsun? İşte astroloji böyle bir şey.
Evet.
Şimdi geçmiş,
Yani orada bir güven sağlanıyor yani.
Evet.
evet ben de öyle güvendim açıkçası.
Yani.
Hani ben de ilk öğrendiğimde bir dakika dedim ya, çok saçma, nereden biliyorlar beni? Hani beni bu kadar hani olamaz, bana tuttu herhalde dedim. Dolayısıyla hep öğrendiğim her şeyi geçmişte gerçekten ben bunu yaşamış mıyım diye baktım.
Geçmişte.
Geçmiş benim en büyük inanç <laughs> kaynağım ve güven kaynağımdır.
Hımm. Sağlamasını alma gibi bir şey aslında hayatın.
Evet. Çünkü geçmişte olduysa gelecekte neden olmasın deriz yani.
Ya bu şey gibi aslında araştırdığım zaman Bu dönem bayağı bir astrolojiyle de çok haşır neşir olduk.
Evet.
Bilim olarak ispatlanmamış. Yani öyle bir argümanla ben karşılaşmadım.
Evet, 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 evet.
Fakat bilimin korkunç derecede içinde. Yani işin içinde istatistikler var ve matematik var.
Evet.
Yani daha ne olsun fizik de var aynı şekilde
Evet, evet, evet.
Hepsi var.
filan. Hepsini aslında kapsayan bir soyut
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
bilim diyebiliriz. Daha yuvarlak konuşmak gerekirse aslında.
Evet, çok güzel bir tabir oldu. Ben de bunu kullanabilirim yani. Bir soyut bilim demek doğru olabilir yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Şöyle yapalım, bu konumuz asla bitmez <laughs> ve asla bitmeyecek.
Evet.
Zaten dizi olarak, yani bölüm olarak devam edecek. O zaman haftaya daha da böyle yine yeni konularla, yeni şeylerle devam edelim diyelim.
Ne güzel gidiyorduk ya, tam da hızlanmıştık.
Evet. Böyle hızlandık gideriz.
<laughs>
Ya aslında bir çerçeve oluşturmak gerekirse ilk bölümde felsefesini ve aslında güvenilirliğini ele aldık.
Bıraksalar sabaha kadar gideriz ama. Evet. Tabii.
Evet, aynen.
Evet.
Daha sonra adım adım gidip belki ileriki bölümlerde bu bölüme atıf yapılır. Bak hani burada açıkladık
Tabii canım, illa ki.
Yeri
O zaman bu
vesaire.
geldikçe
bölümün sonuna gelmiş oluyoruz. Yeni bir bölüme
Evet, bu
Evet, bu bölüm.
geçeceğiz.
bölümün. Hayır, yeni bölüme geçeceğiz. Haftaya yeni bölümle tekrar karşınızda olacağız.
O zaman tamam, harika.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
O zaman teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Muhtemelen abone linkleri orada olacaktır, köşelerde olacaktır. Size teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.